Başkanım otuz saniye müsaade ederseniz canlı yayına girelim hemen. Başkanım hazırız.
Hazır mıyız? Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Çok değerli dört kulüp başkanımızla beraber benim davetim üzerine kahvaltı yaptık. Türk futbolunun sorunlarını konuştuk. Futbolun marka değerini layık olduğu yere taşımak hepimizin sorumluluğunda. Değerli başkanlarımız da bu bilinci bizden daha çok taşıyor. Güzide Anadolu kulüplerimiz bizim için önemli. Dar bir kapsamda yaptığımız toplantıyı bundan sonra Anadolu kulüpleri de dahil ederek zaten sistemin içinde. Ama şu anda burada beraberiz. Kulüpler Birliği Başkanımız da burada. Galatasaray Kulüp Başkanımız, Trabzonspor Kulüp Başkanımız, Beşiktaş Spor Kulübümüzün değerli başkanlarımızla beraber Türk futbolunun önemli sorunları var. Bu sorunları beraber istişare halinde aşabileceğimizi ve marka değerimizi layık olduğu yere taşımak hepimizin sorumluluğunda. Bu bilinç hepimizde var. Marka değerini taşırsak Türk futbolunun ciddi sorunları var. Onları hep beraber çözeriz. Dolayısıyla futbolda kardeşlik iklimini daha da ileriye taşımak hepimizin asli görevi. Çok güzel bir toplantı geçti ve bunu sürekli hale götüreceğiz. Sağ olsun Beşiktaş Kulübü Başkanımız ilk yemekli toplantıyı Beşiktaş'ta yapalım. Sırasıyla değerli kulüp başkanlarımızdan beraber bütün kulüplerin daveti üzerine gideceğiz. Bunu da sonra tabii Anadolu'ya da yayacağız hep beraber. Anadolu kulüpleriyle de aynı o şehirlere gidip Türk futboluna, evet biz sahada rakibiz. Bu bilinç değerli başkanlarımızda da var. Hafta sonu maçlarda sahada rakip olacağız. Maçlar bittikten sonra da ortağız biz. Bu marka değerini koru, koruyup hem topluma, gençlere örnek olacak şekilde hem de layık olduğu hem maddi hem manevi layık olduğu yere taşımak da yine değerli başkanlarımız ve Güzide Anadolu kulüplerimizin başkanlarıyla beraber el ele verip ulaşacağımız bir sonuç. Sizlerin huzurunda tekrar değerli başkanlarıma teşekkür ediyorum.
Bu kardeşlik iklimini Türk futbolunun ve Türk toplumunun her safhasına yaymak görevimiz. Cenab-ı Allah da bize bu samimi iki saatlik toplantının sonucunda bunun işaretlerini verdi. Başaracağımıza inanıyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Biz de size teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Erdi Bey.
Başkanım, görüşürüz.
Görüşürüz. İyi haftalar, iyi haftalar.
Hadi görüşürüz. İyi haftalar.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Kolay gelsin. Sağ olun.